Galatasaray Sane transferiyle beraber Osimhen'i beklerken şu andan sonra artık Bernardo Silva transferi zor. Çünkü Galatasaray'ın toplam transfer bütçesi 85 milyon veya 87 milyon euro. Dolayısıyla 87 milyon euroyu aşamıyor. 87 milyon euronun zaten 9 milyon eurosu gösterilecek şimdi. Şey parası giriyor mu girmiyor mu, imza parası, onu açıkçası bilmiyorum. Ama 9'u düştüğü zaman 79 kalıyor. Osimhen'de hala ümit varken, hala nabız atarken Bernardo Silva gibi bir yüksek maliyet daha açıkçası çok söz konusu değil diye bilgimi paylaşayım. İki tane haber vereyim. Birincisi kalecide kiralığa gidecek Galatasaray. Biri Lunin, biri de bu Chelsea'nin kalecisi.
Evet.
Chelsea Manchester City maçında izledim. Çok iyi kaleci. Çok iyi kaleci ve galiba Chelsea'nin 10 tane falan kalecisi olmuş. Bunu bir daha kiralayacaklarmış. Şimdi Galatasaray da diyor ki çok haklı. Kardeşim biz 14 sene boyunca bir konfor alanındaydık. Şimdi bir adam alacağız. 20 kağıda imza atacağız. Hani işte 5 yıl, 4 milyon eurodan 5 yıl mesela. 20, 30'da şey vereceğiz. Bonservis 50 milyon euro.
Bonservis.
Bu sefer Frankowski gibi, Jelert gibi çıkmasın. Çünkü bu kaleci. Sağ bek sol bek değil yani bu. Dolayısıyla bir sene kiralık gidelim. Baktık memnunuz. Alalım. Zorunlu olmayan ama. Zorunlu olmayan. Yani zorunlu olmayan. Çünkü burada kriter o. Sonra kesin olarak alacağım. Öncelik ver. İşte hatta istersen sene sonu biraz daha para vereyim falan gibi yöntemler var ya. Böyle bir denemeye gidecek Galatasaray. Bu PAOK'un kalecisi de ondan olabilir. Kotarski. Bir sene kiralayalım, tutarsa devam edelim.
Kotar.
Bu arada Galatasaray'ın PAOK'tan istediği tek oyuncu o değil. Yeni 10 numarası bu Konstantinalis. 7 numaralı futbolcu. Genç bir oyuncu. Bence çok iyi bir oyuncu. Buradaki maçta da çok beğenmiştim. Milli takımda da Pelkas'la değişiyormuş 10 numara pozisyonda. Bir o oynuyormuş, bir Pelkas oynuyormuş. Konstantinalis. Sané de 10 numara oynayabileceği için 10 numarada artık Silva'yı falan değil de daha çok böyle oyunculara dönecek Galatasaray. Osimhen'i bekliyorlar. Ama nereye kadar bekleyecekler? Bence bekleyecekler Ağustos'a kadar. O da acele etmiyor. O da açıkçası İngiltere'yi bekliyor. Şimdi İngiltere'den bir hareket olmasını bekliyor. City 3 tane adam aldı patır patır. Şimdi Liverpool 150'ye Wirtz'i aldı. Yani bir para dözmeye başladı.
Evet.
Chelsea kaleci aldı. Şimdi birkaç tane hareketten sonra benim duyduğum Galatasaray eğer olur da Chelsea Osimhen'i alırsa, ha nasıl alacak abi? 20 milyon euro filan. 20 milyon euro filan istemeyecek onlardan. Onlardan 8'e 9'a gidecek abi. Tamam, o başka bir şey. Bunlar Nijeryalı. Bunlar İngiltere'ye birisi davet etti mi gider. O zaman eğer Chelsea'ye giderse Galatasaray Nicolas Jackson'a girecek. Bak bunu şimdiden söylüyorum. Benim çok beğendiğim batıcı bir oyuncu. Çok iyi bir oyuncu. Tabii Chelsea alırsa Jackson bu sene bence iyi bir sezon geçirdi. Satmaya da bilirler, onu bilmem. İkinci alternatif Galatasaray için konuşuyorum. Romulo. Ciddi bir aday o. Ciddi bir aday.
Ama tabii Osimhen de bu İngiltere bekliyor. İngiltere olmadı mı? Bence gene bu tahmin, bilgi değil. 45'i tercih eder. Galatasaray'ın teklifi de 14 milyon euro. O yazılan 21'ler, 22'ler yalan. 14 milyon euro ama 5 milyon euroyu sağdan soldan sana buluruz demişler. Sana 4-5 buluruz ama biz 14'ten fazla veremeyiz. O da zaten Sané'nin de maaşı. Bu arada Icardi de çok gaza gelmiş diyorlar. Çok gaza gelmiş ve bu sene yeniden bir numara ben olacağım diyormuş dediler. Zaten başka şansı da yok. Ama hani Osimhen olmazsa Galatasaray çok acayip bir santrafor, Vlahovic falan olmayacak. Nicolas Jackson en yüksek seviye.